Erkan Doğan ile Haber kanalından herkese merhaba. Evet, bugün Covid on dokuz sürecini konuşacağız. Acaba Covid on dokuz sürecinde bilim dünyası sınıfta mı kaldı? Bilim dünyası ikiye üçe mi ayrıldı? Biraz bunlara değinmek istiyorum. Evet, Covid on dokuz tüm dünyaya yayıldıktan sonra biliyorsunuz çok sıkı önlemler alındı. Covid'e bağlı ölümler arttı. Amerika'da toplu mezarlıklar oluşturuldu. Bir korku toplumu aslında oluşturuldu. Acaba Covid on dokuzda korku toplumu bilerek mi yayıldı? Biraz bunu ben araştırdım. İşte Covid on dokuz süreci devam ederken, yeni varyantlar çıkarken, biraz işte Covid on dokuz düşüşe geçtiğinde, insanlar biraz rahatlamaya başladığında, evde kapanmalar bittiğinde hemen işte yeni varyant çıktı. Acaba şu şu kadar ölüme mi sebep olacak? Ekonomiyi şöyle mi etkileyecek? Yoğun bakımların sayısı yetmeyecek mi? Gibi haberler yayınlanmaya başlandı. Özellikle bu haberleri Twitter ve özellikle Instagram hesabında çok fazla iki üç milyon takipçisi olan Amerika özellikle kaynaklı ünlüler desteklediler. Hatta işte bazı işte futbolcular Covid olduğunu açıkladılar. Yine isim vermeyelim. Siz onları biliyorsunuz. Bu şekilde de korku iklimi yönetilmeye çalışıldı. Çünkü üç milyon takipçi demek aslında çok fazla bir takipçi sayısı ve tüm dünya tarafından takip edilen sanatçılar, futbolcular bunlar. üç hafta önce Covid olmuş, geçirmiş, belki de ben Covid oldum diye açıklama yaptılar. Ee, hani üç hafta önce Covid olduğunu niye üç hafta sonra açıklıyorsun? Ya da açıklama. Bunun gibi aslında çok bilinmezlik var. Evet, korku iklimini yine konuşmaya devam edeceğiz ama asıl konumuz bilim dünyası sınıfta mı kaldı? Ben yirmi yıldır habercilik yapıyorum. Son on beş yılımı sağlık haberciliğine ayırdım. Bence bilim dünyası Covid on dokuz sürecinde sınıfta kalmıştır. Bunu birkaç aslında söylemle de kanıtlayabiliriz. Ne yazık ki Türkiye'deki bilim dünyası da ikiye bölündü. İşte aşı olmayın diyenler, aşı olun diyenler. Tabii ki bu aşı olun olmayın tartışmasına ben girmeyeceğim. Herkesin kişisel kararıdır aşı olup veya olmamak. Ama tabii ki aşıda toplam aşı olanların sayısı arttıkça bağışıklık kazanılır. Ama Covid'de ne yazık ki bu çok tartışmalı bir konu. Ama bilimsel açıdan çok bilgim olmadığı için bu konuda bu konuya girmek istemiyorum. Ancak hatırlarsanız Covid daha ilk çıktığında ulusal kanallarda enfeksiyon hastalığı uzmanlarımız hasta olmayanların maske takmasına gerek yok şeklinde açıklamalar yaptı bazı enfeksiyon hastalık uzmanımız. Ama aynı süreçte bir Avrupa ülkesinde insanlar evlerinde maske dikerek, tekstil atölyelerini maske dikmek için revize ederek maske diktiler. Hasta olan ve olmayan herkes maske taktı. Bez maskeler işte veya tıbbi maskeler. Ama sonra ne değişti? Herkes maske taksın dendi. Peki biliyorsunuz bakteri kavramı var, bir virüs kavramı var. Virüs için maske takılır mı takılmaz mı? Bilim dünyası bunun farkında değil mi? Farkında ama ne yazık ki bu tür çelişkili açıklamalar yapıldı. Türkiye için de geçerli olan ikinci çelişki açıklama, ben inanın yaşlarımız için üzülüyorum. altmış yaş üzeri yaşlılar biliyorsunuz bir süre sokağa çıkamadılar. Gençlerimiz için de aynı şey söz konusu. Tabii sokağa çıkamadılar, spor yapamadılar, karbondioksit soludular evde.
Bunlar da ek hastalıklar getirdi. Covid sırasında kalp krizi geçiren birçok kişi hastaneye gitmeye korktuğu için kalp krizinden evde vefat etti. Bunların hiçbiri çok konuşulmuyor ne yazık ki. Sonra bir hocamız dedi ki Türkiye'de, onu da çok ismini çok iyi biliyorsunuz. Aslında yanlış yaptık. Yaşlılar için sokağa çıkma yasağı konulmasına gerek yoktu. Peki onun vebalini kim ödeyecek? O kadar insan evde oturdu, psikolojisi bozuldu, hastaneye gidemedi, ölenler oldu. Kimse bunun hesabını sormuyor. Aslında şu an küresel çapta bu Covid'in küresel bir oyun olduğunu söyleyenler var ve işte Almanya'da bin beş yüz iki bine yakın avukat bununla ilgili bir dosya hazırlıyor. Burası da tabii ki ayrı bir tartışma konusu. Peki burada Türkiye'de de maske takmayın ya da evde kalınması lazım diyenler bir hesap verecek mi? Onu da aslında sorgulamak lazım. Aşı konusunda da yine çok fazla insanların kafası karışık. Türk aşısı ile ilgili bir hocamız işte Türk aşısı Sinovac aşısıyla benzer içerikte aynı içerikleri taşıyor gibi bir açıklama yaptı ama tam da ağzındaki baklayı çıkartmadı. Acaba ne demek istedi? Turkovac'la ilgili başka bildiği şeyler mi var? Onu da açıklamasını istiyoruz. Ya da sadece bir şey açıklamayacak, yine toplumu aşıdan soğutmak ya da korkutmak için mi bunları söylüyor? Onu da bilmiyoruz. Türk Tabipler Birliği tarafı var. Türk Tabipler Birliği bu bilim kuruluna girmek istedi. Ne yazık ki Sağlık Bakanlığı tarafından bu teklif reddedildi. Biz tabii ki Bilim ve Sağlık Haber Ajansı'nı yönetiyoruz. Türk Tabipler Birliği'nden çok fazla haber, içerik alıyoruz. Orada da Covid ile ilgili yine birçok açıklama var. Onları da takip ediyoruz. Ama bir türlü Sağlık Bakanlığı ile bu Türk Tabipler Birliği arasında pandemi döneminde bile sağlığın savaşıdır pandemi, bir birliktelik, işbirliği sağlanmadı. Peki orada da hocalar var. Onlardan niye faydalanılmadı? Ve diğer bilim kuruluna alınmayan hocalarımız var. Onlar hiç açıklama yapmadılar. Yani böyle bir pandemi döneminde sessizlik hakimdi. Aslında bilim ne demektir? İnsanların aydınlanması için çalışır bilim ama Covid döneminde ne yazık ki hocalarımız konuşmadı. Ben buradan sesleniyorum, lütfen enfeksiyon hastalıkları hocalarımız, halk sağlığı uzmanı hocalarımız lütfen konuşsunlar, toplumu bilgilendirsinler, geçmişe yönelik mesajlar da verebilirler. Aşı ile ilgili konuşsunlar, maske ile ilgili konuşsunlar. Mesela şunu çok isterim. Ben de bu yayından sonra birkaç hocamızı arayacağım. Türk Toraks Derneği'nin Deneysel Araştırma Grubu'nun bir açıklaması oldu. Nur Hanım, Nur Konyalılar açıklama yaptı ve Profesör Doktor Hasan Bayram. Yani aslında şöyle anlatayım. İstanbul, Tekirdağ, Zonguldak'ta hava kirliliği oranı yüksek, partikül madde çapları küçük olduğu için akciğerlere zarar verebiliyorlar bunlar. Aslında konu şu, hocamız diyor ki Sayın Bayram, biliyoruz ki hava kirliliği ayrıca Covid hassasiyeti ve ölümleri artırıyor. Tekirdağ, Zonguldak ve İstanbul'daki hastane bahçelerine alınan partikül örneklerinde en yüksek virüs tespiti yaptık. Şimdi aslında bunun alt metni var. Bu haberde yok ama böyle bir açıklama yapıldı. İşte hava kirliliği yüksek olduğu illerde dışarıda bile maske takın. Yani ben bunu çok yanlış buluyorum. İnsanlar içeride maske tak, dışarıda maske tak. Biliyorsunuz kan vücuda oksijen taşıyor. Oksijen almazsak vücut nasıl yenilenecek? Nasıl bağışıklık sistemi sağlıklı kalacak? Çok merak ediyorum. Yani belki haddimi aşıyorum ama sokakta maske takmaya gerek yok. Bir otobüs durağında bekliyorsunuzdur. Yani birbirinize yakınsınızdır. Metroda, metro istasyonundasınızdır ya da daha kalabalık bir alanda bekliyorsunuzdur. Banka kuyruğudur. Maske takılabilir eğer mesafe yoksa ama yürürken maske takın demek artık biraz fazla. Yani bu kadar da toplumu sıkmayın. Ve hocalarım yani Toplumun psikolojisini de düşünün lütfen. Yani yürürken bilmiyorum. O zaman şöyle bir araştırma var mı? Onu açıklasınlar. Yani hani bilim dünyası da anlatıyor da yürürken, yani dışarıda yürürken maske takmadığı için Covid olan var mı? Bununla ilgili bir araştırma yapmışlar mı? Bu çok zor bir araştırma tabii ki ama bu konuda da bilgilendirirse Türk Toraks Derneği seviniriz. Bu arada Türk Toraks Derneği çok önemli yayınları var. Özellikle tütün, tütün karşıtı ama burada bence toplumu çok doğru bilgilendirmekle düşünüyorum. En azından bu korku iklimine katkı sağladıklarını düşünüyorum bu haberle. Evet, Covid ile ilgili birçok şey konuşuluyor. Lütfen siz de aklınıza gelenleri yazın. Merak ettiğiniz soruları lütfen sorun. Bir dahaki videomuzda Covid ile ilgili yurt dışı haberleri değineceğiz. Burada konuşulmayan, söylenmeyen birçok şey var. Aşı ile ilgili, yine tedavi ile ilgili onları konuşuyor olacağız. Katkı sunmak isterseniz yorumlarınızı bekliyoruz. Kanalımıza abone olursanız şeffaf sağlık haberleri için bizi desteklemiş olursunuz. Sağlıklı günler diliyorum.